Herkese merhabalar, ben ICRYPEX Araştırma Müdürü Beste Naz Süllü. Bu hafta oldukça yoğun bir haber akışıyla geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Özellikle Bitcoin tarafındaki kurumsal firmaların alışları bize önemli bir hikaye olurken diğer tarafta pandeminin ikinci dalgasıyla birlikte alınacak olan önlemler ve Fransa'da tekrardan sokağa çıkma kısıtlamalarının getirilmesi açıkçası bizleri biraz da olumsuz yönde etkiledi. Fakat şöyle bir algı var. Her ne kadar Bitcoin ve diğer altcoin'ler makro verilerden kopamasa da yine de kendi hikayelerini, kendi temellerini yazmaya ve bu anlamda önemli desteklere tutunmaya devam ettiler. Bu nedenle Amerikan endekslerinde biz her ne kadar Amerikan endekslerinden başlayan bir e, dağılma ile birlikte Avrupa endekslerinde de sert satışlar görsek de bunun özellikle Bitcoin başta olmak üzere kripto para piyasasına çok sınırlı bir yansımasını gördük. Şimdi isterseniz hemen bir e, fiyatlarla başlayalım e, ve daha sonra da teknik analizi beraber diğer e, altcoin'lerimize geçelim. E, şöyle bir baktığımız zaman özellikle Bitcoin sabah saatlerinde on bir bin yüz yetmiş beş dolar seviyelerine kadar gerilemişti. Bunun en önemli nedeni ise sizlere az evvel bahsetmiş olduğum, e, buradaki endeks görünümlerindeki sert satıcılı dalgalardı. Özellikle Avrupa'daki satışları görüyorsunuz. E, Karan yüzde iki buçuğa doğru gidiyor bu, bu vadeli tarafta ve, e, şunu da söylemekte fayda var. Özellikle, e, bu taraftaki, e, satışların Amerikan açılışına sirayet etmesi, Amerika'dan da yine olumsuz veriler gelmesiyle birlikte önce satış olarak bizde algılandı. Bir yandan da bizim özellikle kripto para cephesi beklediğimiz teşvik paketiyle alakalı bazı gelişmeler vardı. Henüz o cepheden bir, e, karar gelmedi ama Trump'ın daha geniş çaplı bir, e, paket üzerine çalıştığı, e, konuşuluyor. Dolayısıyla biz belki de ilk olaraktan pandeminin etkisini veyahut da bu, e, alınan engellemelerin, önlemlerin etkisini negatif belki de hissedeceğiz. Yine Mart ayında olduğu gibi teşviklerinle birlikte gelmesi ve aynı zamanda kurumsal firmaların da Bitcoin almaya devam etmesiyle birlikte biz belki de yine aynı hikayeyi tekrardan görebiliriz. Birazdan grafiklerle oraya da bakalım. Şöyle baktığımız zaman Bitcoin, e, on bir bin iki yüz elli seviyesinde, Ethereum majör desteğinde tutundu üç yüz yetmiş beşte. Burada hala da bir miktar eksi de olsa da buraya özel bir satıcılı seyrin olmadığını sizlere söyleyebilirim. Şöyle bir bakacak olursak zaten, e, buradaki, e, özellikle şu doksan gün, e, için gördüğünüz üzere yine all time high seviyelerdeyiz. otuz günleri de aldığımız zaman Şöyle baktığımız zaman on beş Ekim tarihinde on bir nokta dört milyar dolarlık bir, e, dola-, dolar Ethereum tokenlarına kilitlenmiş, DeFi tokenlarına kilitlenmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Evet, piyasanın genelinde bir satıcı seyir var. Şuradan tekrar görüyoruz. Bir satıcı bir seyir var. Bunun etkilerinin kripto paralara da ulaştığını görüyoruz. Ama burada kripto paraları ayrıştıracak veyahut da ekstra bir risk yaratacak hiçbir, e, durumun olmadığına şu an, e, şahit oluyoruz. Şayet böyle bir şey olsaydı bu piyasanın artık türev ürünleri diyebileceğimiz veyahut da, e, biraz daha riskli varlıklar olarak, e, nitelendirebileceğimiz DeFi tokenlara, e, kilitlenen parada böyle bir artış yaşanmazdı. Şimdi bir de, e, şöyle bir volatilitelere bakalım. Özellikle, e, Bitcoin volatilitesi çok önemli bir gelişme yok. yirmi bir altmış, yirmi bir yetmişlerde, e, geziniyoruz. Baktığımız zaman özellikle kırk altı buçukları aşan bir Ethereum söz konusu ve, e, buradaki durumda da açıkçası çok önemli bir volatilitede bir değişme yok. Aynen geçen haftaki, e, neredeyse seviyeleri koruyoruz. Bir tek Bitcoin yüzde on dokuzlardaydı. Onun biraz arttığını söyleyebiliriz. Ama şuradan yakalarsak eğer, şöyle gördüğünüz üzere V I X endeksinin yüzde tekrar otuzlara çıktığını varsayarsak buradaki artış çok aslında cüzi bir miktar olarak kalıyor diyebiliriz. Önemli bir gelişme olarak gördüğümüz tarafta, e, burada cryptocurrency haberlerinde yine, e, baktığımızda çok önemli bir gelişme yok. Sadece işte Mnuchin'in açıklamaları var. Yine, e, bu paket üzerine devam ettiklerinden bahsetmişler. Bunun akabinde önemli bir şey görmemekteyiz. E, ve Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'in teknik analizinde şöyle yükselen bir kanal söz konusu. yedi Eylül'den itibaren bu oluşan kanalın, e, kendisini koruduğunu ve son olarak Ekim başında, e, on bin üç yüz dolarlarda dip yaparak buralardan toparlandığını görüyoruz. Bu toparlanmayla beraber ilk etapta şurada kısa bir bayrak görüntüsü vardı. Bunu, e, gerçekleştirdik. Şimdi ise biraz daha geniş bir görünümde bir bayrak görüntüsü daha var ve bu bayrak görüntüsünün de, e, yine, e, on bir, e, iki yüz, on bir yüz elli aşağıda destek, yukarıda ise on bir beş yüz elli olmak üzere şu bandın aşağısı sarkmadığı müddetçe Bitcoin'de de yükselişlerin, e, tekrar ya da tepkilerin gelebileceğini söyleyebiliriz. Nereye geliyor bu bayrak? Hemen bayrak boyu kadar, e, bir yükseliş öngörülür bayrak formasyonlarında. Artı bayrak formasyonları zaten yükselen trendin, e, tekrardan devam, e, devam, devam edeceğinden bize sinyalini verir. Ters bayrak ise düşüşün devam edeceğini sinyalini bize verir. Şöyle bir bakacak olursak, sarkmalarla da almasak yani yine eski tepelere doğru geliyoruz. on iki bin beş yüzler bizim yine, e, bir önceki tepemiz ve aynı zamanda bayrak formasyonunun boyu kadar burada bizlere bir marj tanıyor. Dolayısıyla Bitcoin'deki durum şu an için bu. Buradaki göstergeler tarafına bakmak lazım. Ee, özellikle burada yatay göstergelere bakmak lazım. Çünkü e, şu anda açacağımız bir M A C D bizi çok fazla sinyal üreteceği için bizleri burada yanıltabilir. Şöyle özellikle e, en yüksek seviye on bir bin yedi yüz otuz altı. on bin yedi yüz otuz altıda e, yine bizim aşırı e, alıma geçtiğini görüyoruz osilatörlerde. Ve e, şöyle baktığımız zaman da bakın e, burası en düşük seviye on bin iki yüz altmış ve yine e, on bin iki yüz yetmiş, yani on bin iki yüz elli diye yuvarlayalım. on bin iki yüz elli, on bin iki yüz yetmiş beş civarında biz burada osilatörlerden e, aşırı satım sinyali alıyoruz. Dolayısıyla buralar bizim dip olduğumuz veyahut da daha doğrusu dip yanlış bir terim olabilir ama iddialı bir terim olabilir daha doğrusu, e, çok önemli bir destek olduğumuzu doğruluyor. O yüzden dört saatlikte görünen bu tabloda on bin iki yüz, on bin iki yüz elli bizim burası e, çok önemli bir desteğimiz. Buralardan genellikle tepkilerin geldiğini görüyoruz ve şu çizikli noktaları zaten görürseniz, hatta biraz daha kalınlaştıralım. Bunu bir taraf biraz daha kalınlaştıracak olursak yine buradaki e, alanımızı, yani işlem alanımızı rahatlıkla görebilirsiniz. Evet. Dolayısıyla Bitcoin'de böyle bir görüntü var. Dar bandımız on bin dört yüz elli, on bin iki yüz elli dar bandımız. Daha geniş bantta bayrak boyuna bakacaksak on bin beş yüz elli, on bin iki yüz elli de aşağıda olmak üzere Bitcoin'de böyle bir görüntü söz konusu. Tekrardan bir de Ethereum'a göz atalım. Ethereum'daki görüntüde şöyle bir baktığınız zaman ana trendimiz burasıydı. Daha sonra bu trendi e, buralarda kırdık. Tekrar trende geri döndük. Devamında yine yirmi bir Eylül'de bu trendin dışına çıktık ve kendisinin burada oluşturduğu yükselişle bir yükseliş kanalı oluşturduk. Ve şu anda baktığımızda üç yüz doksan beş dolar yukarıda, aşağıda ise üç yüz on dolar olmak üzere burada geniş bir bant olduğunu görüyoruz. Hala da bu banttan çıkamadık ama burada çok önemli bir gelişme var. O da şu mor kanal. Yani mor kanalda özellikle orta bandımız üç yüz altmış dolar. Buranın destekleri ise üç yüz kırk beş dolar olmak üzere Ethereum'da böyle bir aslında çok e, açık, net, pürüzsüz bir görüntü söz konusu. O yüzden şuraya doğru, yani şu çok ilerlenebilir bir trend bile değil zaten. O yüzden bizim özellikle üç yüz yetmiş dolarlara doğru buralar günlük desteğimiz. Biraz daha altına sarkmalarda üç yüz altmış orta bandımız, üç yüz kırk beşte buradaki kanal desteğimiz olduğu için Buralardan ister gün içi e, vadeli göre destek bir, destek iki, destek üç alım yerleri olarak belirlenebilir. Veyahut da dediğim gibi e, yukarılarda da özellikle üç yüz seksen beş, e, daha doğrusu daha sonrasında üç yüz doksan beş ve ardından dört yüz beş dolar seviyeleri de bu kanalın içerisinde destek ve direnç olarak karşımıza çıkıyor. Link tarafına bakacak olursak, öncelikle şu grafikten başlamak istiyorum. Linkte özellikle e, buradan e, şöyle bir gösterdiğimizde on yedi Ağustos'tan itibaren on yedi Ağustos'tan itibaren başlayan alçalan bir trend söz konusuydu. Ve bu e, trendin biz burada tam olarak şurada kırıldığını e, şahit olduk. Evet. Tam olarak sekiz Ekim'de kırıldığına şahit olduk. Daha sonrasında oluşan bir yükseliş söz konusu. Ve bu yükselişle beraber şu e, kırmızı bandın içerisine girdiğimizi görüyorum. Bunu ek olarak şurayı da çizecek olursak bu her iki bandın ortası diyebiliriz. Şuraya da bir ara destek atabiliriz. Hatta ve hatta şurada kısa bir yükseliş var. dört saatlikte de bir e, görüntü var. O da şöyle bir görüntü. Yani ister şöyle alın, İsterseniz de şuradan alın. Yani e, ama ilkini çizmek bana daha doğru gibi geldi. Burada kısa bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuş. Aşağıda M A C D atmamın sebebi zaten buydu. Bakın e, omuz baş omuz formasyonlarında e, özellikle bir dönüş olacağı için alımlarda bir zayıflama olması gerekiyor. Dolayısıyla bir önceki tepenin gerisinde kalmamız gerekiyor. Yani her tepe bir öncekine göre baş dışında güçsüz olacak. Yani ikinci omuzu, bu tabii bu yükselen bir obo, ikinci omuzun burada artık e, geride, geriden geriye düştüğünü, ikinci omuzdan sonra fiyatların ilk tepenin geride kalması gerektiğinden bahsedebiliriz. M A C D'ye de baktığımız zaman M A C D de aynı şeyi onaylamış. Burada alım sinyali varken burada satım sinyallerine doğru gerilemeye başlamış ve trigger'ı kesmeye çok yaklaşmışız. Dolayısıyla böyle bir görüntü söz konusu olursa buradaki bizim obo e, dediğimiz nokta buralara geliyor. Burası da dokuz kırk beş olarak burası aslında e, Ekim başındaki desteklerimiz, yani destekler şurasıydı. O da buraların yakınlarında zaten. Dolayısıyla Link aç-, açıkçası projesiyle beraber çok fazla beğeniyoruz ve Link'in bu projesi işte nedir bunlar? Gelenek, geleneksel e, finansı blockchain sistemine entegre etmek, bağlamak ve e, önümüzdeki süreçlerde de bu projenin daha çok değerleneceğini, e, daha çok öneminin artacağını düşünmekteyiz. O yüzden Link'in buradaki e, bu alım yerlerine veya da destek noktalarına iyi bakmak lazım. Çünkü şuraya tutunursa, yani on kırkın üzerinde kalırsa O B O formasyonu biter. Biz artık hiçbir O B O'dan bahsedemeyiz. Özellikle on bir ellilere kadar burada hareketlenmelerde bant aralığımız bize e, gösteriyor.
on bir ellilerden konuşmuştuk tabii. Yalnız burada on birlerden geçen de bir alçalan trend söz konusu. O yüzden buradaki e, direncinizi ya da take profitinizi en azından şu alçalan trendi bir göz önünde bulundurarak gözden geçirebilirsiniz. Bir de e, Litecoin'e bakmak istiyorum. Litecoin'deki görüntüde şurası ana trendimiz. Oraya birazdan geleceğim. Bu bir saatlik bir görüntü. Bir saatlikte de şöyle bir trend oluşmuş. Önce bunu bir silelim. Burası nereden geçiyor? elli buçuklardan geçiyor. Aklımızda tutalım. Ana trend dediğimiz yerde zaten yine on yedi Ağustos aynı Litecoin'in döndüğü yerdeki olduğu gibi burada böyle bir alçalan trendimiz söz konusu. Ve tekrar saatliğe dönecek olursak e, saatlikte de gördüğünüz üzere şuralar, şu kesikli olan çizgiler kırk dokuz elli bizim e, gün içi desteklerimiz. Şu sarıyı da tepkiler için çizdim. kırk dokuzlara doğru, kırk dokuz yirmilere doğru tepkiler ve e, dört beş defa test ettiği kırk sekiz doksan majör desteğimiz. Burada ilk etapta ana trendin geçtiği nokta elli yirmi beş, saatlik trendin geçtiği nokta da elli ellilerdi. Dolayısıyla elli yirmi beş, elli ellilere doğru çok önemli bir direncimizin olduğunu, genel olarak e, bandın, işlem bandının ise elli birlere doğru yaklaştığından bahsedebiliriz. Ve e, şuradaki görüntüde açıkçası elli birlere, yani şu elli otuzlara, elli buçuklara takılmazsa yukarıda elli bir ve elli bir buçuklara doğru hareketlenmenin olabileceğini bizlere grafik söylüyor. E, Litecoin'de şu görüntü, benim şu saatlik oluşan görüntü pek hoşuma e, gitmese de, şu görüntü pek hoşuma gitmese de yine de en azından şu bölgeye, yani şu e, kanalın birinci bölgesine odaklanılabilir. Son olarak ise B A T A, yani Basic Attention Token'a bakalım. Buradaki görüntü biraz daha e, zayıf ve halen daha M A C D'de e, satış bölgesindeyiz. Ama M A C D'nin burada toparlanmaya çalıştığını görsek de burada B A T'ta önemli olan kısım şurası olacak. Bakın burası mor olan kısım yirmi altmış, yirmi yetmiş arası. Şurası ise yirmi bir yetmiş bölgesi. Yani evet, pardon yirmi doksan bölgesi. Dolayısıyla şurası zaten bakın Bollinger'ın artık yavaş yavaş destek verdiği e, orta bantta yine bu e, trendin, kısa vadeli alçalan trendin geçtiği nokta olmuş bizlere. Dolayısıyla yirmi bir yetmişlere kadar, yirmi doksanlardan yirmi bir yetmişlere kadar bu etap değerlendirilebilir. Yalnız dediğim gibi burada yirmi doksan ve yirmi yetmişler çok önemli. Özellikle yirmi yetmişin en önemli destek olduğundan bahsedersek burası aşağı kırılırsa bir süre batı izleme listemizden çıkaracağız. Ama göstermiş olduğum desteklerde tutunmalarda oldukça önemli olacak. Dolayısıyla bu altcoin'leri tekrardan sizinle bir incelemenizi öneririm. E, olası bir sorunuz, olası merak ettiğiniz bir konu olursa bizlere iCrypex'in araştırma bölümündeki günlük bültenlerden erişebilirsiniz. Ve yine aynı şekilde baktığımız zaman da bizim kendi TWITTER sayfamızda var. Bizim TWITTER hesabımızdan da onu şöyle getirmek gerekirse yine TWITTER hesabımızdan da bizlerle iletişime geçip buradaki akışları da izleyebilirsiniz. Özellikle yararlı ve günlük bültenler alıntılarımız akışlarla beraber bizlere hem ana sayfamızdan hem de TWITTER aracılığından da ulaşabilirsiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Yeni bir haftada bol kazançlar dileğiyle. Hoşça kalın.